Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 4. sınıf matematik kitabı Sevgi Yayınları sayfa 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve 24. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz 4, 5 ve 6 basamaklı doğal sayılar. Yukarıdaki cep telefonunun ve bilgisayarın fiyatlarını gösteren sayılar kaçar rakamdan oluşmuştur? 3 ve 4'er rakamdan oluşmaktadır. Bilgisayarların fiyatlarını okuyabilmemiz için hangi bilgilere ihtiyacımız olduğunu açıklayınız. Birler, onlar, yüzler ve binler basamak değerlerine ihtiyacımız vardır. Etkinlik, araç ve gereç onluk taban blokları. Bir sıranın üzerine 9 tane yüzlük bloğu yan yana koyunuz. 9 tane yüzlük eşittir 900. Yüzer yüzer sayma yaparak modellediğiniz sayıyı söyleyiniz. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Sıranın üzerine birer tane yüzlük blok daha koyunuz. 900 artı 100, 1000. Yüzer yüzer sayma yaparak modelinize karşılık gelen sayıyı söyleyiniz. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Söylediğiniz sayının kaç rakamdan oluştuğunu ve bu sayıyı rakamlarla nasıl yazabileceğinizi açıklayınız. Sayımız 4 rakamdan oluşmaktadır. 1000 sayısıdır. Aşağıda onluk taban blokları ile modellenen sayıları inceleyiniz. Noktalı yerlere uygun ifadeleri yazınız. Binlik, iki yüzlük, 2 onluk, 2 birlik, 1223, binlik, 400'lük, 8 birlik, 1408. Aşağıdaki doğal sayıların okunuşlarını yazınız. 5505, 8062, 900, 9874, 23608, 90549, 82007, 205348, 762000, 600309. Aşağıda okunuşları verilen doğal sayıları rakamla yazınız. 2601, 5860, 9008, 14080, 48321, 89007, 124020, 507248, 910004. Aşağıda yüzer yüzer yapılan ritmik saymadaki noktalı yerlere uygun sayıları yazınız. 4100, 4200, 4300, 4400, 4500, 4600, 4700, 4800, 4900, 5000, 5100, 5200, 5300, 5400, 5500, 5600, 5700, 5800, 5900, 6000.
1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10.000. Aşağıdaki ritmik saymaları yapınız. Sayma yaparken söylediğiniz sayıları defterinize yazınız. 100'den başlayıp 2800'e kadar yüzer yüzer sayınız. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000, 2100, 2200, 2300, 2400, 2500, 2600, 2700, 2800. 5400'den başlayıp 7300'e kadar yüzer yüzer sayınız. 5400, 5500, 5600, 5700, 5800, 5900, 6000, 6100, 6200, 6300, 6400, 6500, 6600, 6700, 6800, 6900, 7000, 7100, 7200, 7300. 8000'den başlayıp 10.000'e kadar yüzer yüzer sayınız. 8000, 8100, 8200, 8300, 8400, 8500, 8600, 8700, 8800, 8900, 9000, 9100, 9200, 9300, 9400, 9500, 9600, 9700, 9800, 9900, 10.000. 2000'den başlayıp 10.000'e kadar biner biner sayınız. 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10.000. 4000'den başlayıp 10.000'e kadar biner biner sayınız. 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10.000. Aşağıda verilen tablodaki yerleri tamamlayınız. Bölük adları binler bölüğü, birler bölüğü. Basamak adları binler basamağı, yüzler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı. Sayı ve okunuşu 7309. Basamak değerleri 7000'lik, 300'lük, 0 onluk, 9 birlik, 7309. Aşağıda verilen tablodaki noktalı yerleri tamamlayınız. Bölük adları birler bölüğü, binler bölüğü ve birler bölüğü. Basamaklar on binler, binler, yüzler, onlar, birler. Sayı ve okunuşu 34.579, 30 binlik, 4, 30 binlik, 4 binlik, 500'lük, 70 onluk, 9 birlik, 34.579.
Binler bölüğü, birler bölüğü, yüz binler, on binler, binler, yüzler, onlar, birler. Sayı ve okunuşu 257.608, 200'lük, 200 binlik, 50 binlik, 7 binlik, 600'lük, 0 onluk, 8 birlik, 250.608. Aşağıda verilen sayıları basamaklarındaki rakamların basamak değerlerini defterinize yazınız. 8206, 8000 artı 200 artı 6, 64.066, 60.000 artı 40.000 artı 60 artı 6, 207.748, 200.000 artı 7.000 artı 700 artı 40 artı 8. Aşağıda verilen sayıları defterinizde çözümleyiniz. 5302, 5302, 5000'lik, 300 yüzlük, 2 birlik, 8890, 8000'lik, 800'lük, 9 onluk, 36.765, 30 binlik, 6 binlik, 700'lük, 6 onluk, 5 birlik, 49.073, 40 binlik, 9 binlik, 70 onluk, 3 birlik, 303.812, 300 binlik, 3 binlik, 800'lük, 10 onluk, 2 birlik, 905.450, 900 binlik, 5 binlik, 400'lük, 50 onluk. Aşağıdaki bölük tablolarına bakarak oluşturulacak doğal sayıları ve okunuşlarını noktalı yerlere yazınız. Birler bölüğü 58, birler bölüğü 0,74, 58.074, binler bölüğü 206, birler bölüğü 431, 206.431. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.